Instagram'da özellikle kayalık yerlerde tehlikeli pozlar vererek çektiği fotoğrafları paylaşarak kısa süre içinde fenomen olan 32 yaşındaki Sofia Cheung, paylaşım yapmak için kayalıklar üzerinden selfie çektiği sırada 4 metre yükseklikten düşüp hayatını kaybetti. Sofia, 3 arkadaşı ile beraber Hapak Ley Parkı'na gitti. Selfie çekmek için kayalıklara çıkan fenomen uçurumdan düşerek öldü. Parkta bir şelalenin üst kısmında poz verdiği sırada ayağa kayan Sofia, aşağı düşüp şelalenin dibindeki gölete düştü. Selfie çekmek için kayalıklara çıkan fenomen uçurumdan düşerek öldü. Ağır yaralanan Sofia, olay yerine çağrılan ambulansla hastaneye kaldırıldı. Fakat hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Selfie çekmek için kayalıklara çıkan fenomen uçurumdan düşerek öldü. Sofia, tehlike yerlerde çektiği fotoğraflar ile kısa sürede fenomen olmuştu.